İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türkiye korkusu sardı. Suriye'ye kara harekatı öncesi yabancı terörist trafiği. Pençe Kılıç Harekatı'yla terör örgütü P K K'ya yardım için Suriye'ye gelen yabancı teröristler Ermeni, Süryani, Abli, Sırp, Kanadalı, Danimarkalı, İsviçreli ve Fransız on yedi teröristin ölmesinin ardından hızla ülkelerine dönmeye başladı. Türkiye'nin Irak ve Suriye'nin kuzeyinde P K K'yı hedef alan kara destekli hava harekatı altıncı gününe girdi. Sivil hassasiyetinin ön planda olduğu operasyon dahilinde bir dönem Rusya ve A B D'nin P K K ile müşterek kullandığı beş farklı askeri üste bombalanan mevziler arasında yer aldı. üç yüzden fazla terörist öldürüldü. Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçleri ağırlaşan bombardıman sebebiyle güzergah değiştirirken Suriye'de konuşlu ithal teröristlerin üç ana karargahı da Türk füzeleri tarafından imha edildi. Ayn el-Karab, Menbiç, Kamışlı ve Rakka bölgelerinde öldürülen üç yüzü aşkın P K K teröristinden on yedisinin Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Fransa, Sırbistan, Danimarka, İsviçre ve Ermenistan kökenli yabancı kökenli olduğu öğrenildi.